Arkadaşlar merhaba. Bugün dokuz Haziran. Eşrefpaşa Pazarı'na geldim. İzmir Eşrefpaşa Pazarı. Burası da Eşrefpaşa Meydanı. Şöyle dönelim. Şu karşıda görünen cami de yetmişli yıllardan beri inşaatı süren bir camiydi. Uzun bir süre yardım topladılar. Bir on on beş sene oluyor herhalde bu halini alması. Eskiden yerinde küçük bir cami vardı. Burası İzmir'in en eski semtlerinden. Bu pazar yerini çevreleyen evler de eski evler. Belki yüz senelik, iki yüz senelik eski evler. Şu karşısı Konak Belediyesi Mali Hizmetler Müdürlüğü, aynı zamanda nikah salonu var. Pazara giriyorum şu anda. Hemen İzmir Konak Meydanı'nın üst kısmı buraları. Evlerden İzmir Körfezi görünüyor. Limon fiyatları bayağı artmış.
Kabak kaç para kızım? Kabak kaç para? Hani şaşırmıyor mu bugün?
beş lira on lira, beş lira on lira.
Abla fiyatları mı çekiyorsun, kaliteyi mi çekiyorsun? Ne çekiyorsun onu söyle bana.
Pazarı, pazarı çekiyorum. Seni de istersen seni de çekeyim. Çekeyim. Hani o da bakmıyor ki. <laughs> O da bak girme.
beş lira on lira. beş lira on lira.
otuz lira mıymış?
Oraya ona verdim ya. Daha büyük poşetim var mı?
Biraz da kilosu kaç lira abi? Kilosu kaç lira?
yetmiş.
Kolay gelsin. Sizin kendi ürününüz mü? Nereden katılıyor?
Tirene köyünden.
Ha, Tirene köyünden. Kendiniz yetiştiriyorsun. Kendiniz yetiştiriyorsunuz. Erken değil mi biraz?
Erken değil, vakitler geldi galiba.
Şey, seradan mı?
Hayır, açıktan.
Ha. Havalar sıcak gitti diye mi?
Annem ki bir kilo zaten yirmi beş lira.
beş lira on lira, patatesin kilosu yirmi lira. beş lira on lira. beş lira on lira.
Ama sen Siz de çekeyim mi? Siz de çekeyim.
Dinle, bildiğim bir şey var.
Halden alıyorsunuz değil mi?
Hayır değil, tarladan.
Tarladan. Nereden alıyorsunuz?
Kendi malımız, Torbalı'dan.
Öyle mi? Ha, tamam. Ben bu sene sanki biraz erken çıktı bu ürünler.
Evet, bu sene erken. Havalar sıcak tuttuğu için.
Ondan mı? Hı hı.
Hayır.
Abi ne yaptın ya? İşte ne çekiyor baba?
Kendi tarlalarındanmış.
Ne çekiyor abi?
Hayır, yani kendileri üretiyormuş.
Çek çek diyor, çek diyor. Beni de çek beni.
Teşekkürler, sağ olun. Çekelim.
Günaydın, hoş geldin.
Teşekkürler. Hello. <laughs> Hi. Good morning.
on lira domates var ya piyasada.
Vallahi yok değil mi? Bak şu yeşil domatesler iyiymiş. Domatesler.
Babam orada iyi mi?
Ne diyeceksin?
Arasana baban gelsin ya.
Abi domates seçeceğiz mi?
Buyurun, seçin.
Halam nerede? Sol teyzem hayatım.
Abi tarihte on lira domates var ya, tarihte on lira domates kalmadı ya. Kemal Usta. Kemal. Hey. Nerede bu ya? Vuracağım abi, vuracağım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Pazarda dolaşmaya.
Abi hoş geldin. Tarla domatesi abi. Onlar ne kadar abi? Orijinal tarla. otuz lira.
otuz liraymış.
Biraz şöyle gidelim.
Tamam. Fark mı? Vallahi çıkarsanız iyi olur. Yani teyzeyi alıyorum çünkü.
Az olacak yani.
Ya az olsun zaten. Benim değil.
Tamam bak şöyle. altı yedi tane. Yeter mi?
Tamam tamam.
Benim borcum abi.
Poşet.
Yurdun önünde. Yurdun önünde yurt. Getireyim mi? O'tishi mümkün dedi. Agar o'ta qo'ysa, o'ta. Shu bizlardagi yigirmatadan beramiz. Yani yedi yüz, sakkiz yüz alıyor deb.
Ne kadarmış yap?
Abi çilek elli lira oldu. Al elli lira çilek arkadaşlar. Abla yetmiş lira, seksen lira yok. Abla çilek elli. Abi elli lira oldu çilek. Abi elli lira oldu çilek. Abi elli lira oldu çilek. yetmiş seksen yok abi.
Arkadaşlar Eşrefpaşa pazarından çıkıyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım.
Taze kiraz, taze kiraz.
Esenlik dolu sağlıklı günler diliyorum.